Sırt çantalarını sana vermiştim. Nereye koydun?
Bagajda.
Ha, tamam, hatırladım. Bu yoldan gitmeyecektik. Niye bu yola giriyoruz?
Orada keskin nişancılar varmış. Hem dronlar geçeni vuruyorlar. Düzgün çıkabileceğimiz bir yol arıyorum.
Hala tam olarak nereye gidiyoruz?
Güvenli bir yere. Annenin yanına hayatım. Güvenli bir yere.
Çabuk! Eğilin! Dur!
Alo amca. Alo, merhaba amca. Bize ateş açıyorlar amca. Alo. Bize ateş açıyorlar amca. Tank hemen yanımızda. Saklanıyor musun? Evet, arabadayım. Tank hemen yanımızda. Arabanın içinde misin? Evet.
Alo, amca. Ben Hind. Tam şu anda ailemin kanlarında boğuluyorum. Alo. Sana kızgınım amca. Layan senden yardım istedi. Ama sen ona yardım edemedin.
Orada mısın? Alo.
Merhaba amca. Ben çok korkuyorum. Henüz 6. doğum günümü kutlayamadım bile. Ölüm arabamızı ziyaret mi etti? İyi ve kötü günümüzde yanımızda olan beyaz arabamız son kez de olsa bizi güvenli bir yere götürmek için mücadele etti. Ama o da Gazze'deki her şey gibi kurtulamadı. Amca, ailemin yaraları çok büyük ve hala kanıyor. Peki neden bağırmıyorlar? Onların canları yanmıyor mu? Bu sessizlik beni ürkütüyor.
Layan ile göz kırpmama oynardık. Bu sefer o kazandı. Neden hala kırpmıyor? Alo. Alo. Amca. Ben ölmek istemiyorum. 70 yıldır insanlardan cevap bekliyoruz. Ama kimseden bir cevap yok. Ya da cevap vermek istemiyorlar. Kurtulmayı denedik. Yaşamayı denedik. Özgürlüğümüze sarıldık. Ümmetimize sarıldık. Silahımıza sarıldık. Ama herkes bizi tek başımıza bıraktı. Sanki burada yapayalnızız. Alo. Alo. Amca. Ailem artık yok. Ben de.